Pro Bartu bugün tıraşını oluyor arkadaşlar.
Evet.
Evet. Nasılsınız Pro Bartu? Bugün nasıl?
İyiyim arkadaşlar siz?
Oo, çok yakışıklı ve şekil bir abi oldu ya. Evet, çok güzel.
Arkadaşlar çok var.
Ay çok yakışıklısın ama alsın bir dakika dur. Şöyle birazcık komik olmuşsun. Sana çok yakışmış bu şekil. Hep böyle.
Evet, bir de tarıyoruz şimdi. Fön çekiyoruz.
Evet.
Fön çekiyoruz. Sıra fönle.
Evet, kapat gözünü.
Evet.
Evet.
Fön çekiyoruz.
<laughs> Çok şirin olmuşsun.
Şöyle bakalım Bartu Bey. Fön çekiyoruz. Gözünüzü açabilirsiniz.
Evet. Bakabilirsin.
Gözünü açabilirsin. Evet.
Evet, saatler olsun Pro Bartu.
Nasıl oldu arkadaşlar?
Harika görünüyorsun.
Harikasın.
Çok yakışıklısın ya.
Harikasın.
Evet, bugün tıraşımız oldu.
Harikasın, harika.
Evet, saç baş biraz bakım istiyor böyle.
Tabii, evet. Ee,
Böyle arada havalandırmak saçlarınız için iyi, öyle uzatmak falan pek olmuyor tabii.
evet.
Böyle bakımlı bir genç olmak herkes, değil mi arkadaşlar?
Bir tane kaldı.
Tıraşlarınızı olun, böyle uzun uzatıya olmayın.
Tabii.
Hepinizi çok seviyoruz. Sağlıkla mutlu kalın.
Kanalıma abone olun.
Böyle çekelim.
Evet, aboneliğe devam.
Böyle çekelim.
Mümkünse abone yapalım ya arkadaşlar.
Böyle çekelim Bartu Bey'le.
Bize lütfen e, destek verirseniz seviniriz.
Ben böyle yapıyorum ama.
Evet.
Aa böyle, pardon Bartu Bey.
Evet. Evet, burada bir sürü gençler var.
Okey.
Bak sizin
Ben de
Kardeşim.
yaşıtlarınız hep seyrediyor.
yapacağım.
Sen de.
Ha, burada gençlik burada ya. Vay be, süper.
Evet, Bartu Bey on numara bir tıraşımızı yaptık.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Kardeşim artist gibi oldum ya.
Evet.
Harikasın.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, kanalına abone olmayı unutmayın Bartu Bey.
Sağlıklı günler. Saatler olsun.
Like.